Yenildiğini kabul et kardeşim.
<chuckles> Hayır, ben senden önce ben önce Balım, balım.
Ben düşmedim bu arada. Ben ama yoldayım. Sen kaybettin. Düşmek kaybetmek demek kardeşim. Öyle bir şey yok.
Hayır, düşmek kaybetmek demek değil.
Ya düşmek kaybetmek, yoldan çıktın sen.
Hayır. Lan hayır.
Direkt kardeşim. Şu an yoldan çıktığın için sen iptalsin.
Kral, hayır. Hayır. Kabul etmiyorum.
Artık diskalifiye yedin kardeşim.
Kabul et Hayır, kabul et Hayır, etmiyorum lan.
Edeceksin, öyle bir şey yok.
Bir dakika, hey.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün BeamNG'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda gördüğünüz gibi Lozi var. Hoş geldin kardeşim.
Merhaba.
Her girişte bir korna çalmalar. <laughs> Evet, Lozi gibi yanımda yer almak istiyorsanız, yani benimle beraber oyun oynamak istiyorsanız Instagram üzerinden kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Lozi, daha önceki videolarda da sen söylemiştin challenge'ın ne olduğunu. Şimdi tekrardan sen söyle hadi bakalım.
Abi motorumuz kapalı. Maybach'larımızla dağdan motoru asla çalıştırmadan ve arabanın yürüyeni zarar görmeden ilk inen sağlam şekilde kazanır. Hasarlı olsa da olur ama ilk inen kazanır.
Tamam, şimdi ufaktan bir haritayı göstereyim. Hep böyle yokuş aşağı, bazen düzlükler var ama geneli yokuş aşağı, yani çok hızlanacağız. Şu görmüş olduğunuz alana ilk varan kazanır. Bu arada rampalar var. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama denk gelecek mi? Şöyle rampalar var. Oradan uçup da tam oraya denk gelen yine kazanıyor. Ona göre işte risk alırsın almazsın sana bağlı o. Ben şahsen almazdım. Çünkü bayağı uzak.
Ben de almam.
Jantlara bak be birader.
Jantlara bak.
<laughs> Küfür etmek serbest mi videolarda?
<chuckles>
Bu arada yorumlarda çok küfür ediyorsun diyorlar. O yüzden küfürü kesmemiz lazım. Aile izliyorsa sıkıntı. Özür dileriz bu zamana kadar küfür ettiğimiz için. Edersek yanlışlıkla da bipleriz, sıkıntı yok.
Ben bilemem.
Hatta biplemeyiz, direkt kapatırım sesi. Çünkü bipleme sesine de aileler rahatsız olur. Hadi o zaman başlayalım.
Okay.
Sayıyorum. üç, iki, bir, başla. Çektim el freni.
Ben de. Kaçta bitiyor? Ön frene bir kere basman gerekebilir senin.
Onu baştan söylesene oğlum. Ben de diyorum niye gitmiyor? Geri gel. üç, iki, bir, başla. Oo tamam.
Ya hak everybody.
Benimki biraz daha aşağı doğruymuş.
Ben de sana yaklaşırım. İtlik var.
İtlik mesaili bir uğraştır.
Arkada olunca düşünüyorsun değil mi böyle şeyleri?
İtlik var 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 var.
Tamam, itlik varsa o zaman.
<chuckles> Hayır, hayır. Ben öndeyken de düşünüyorum. Ani fren de yapabilirsin balım.
Tamam, sıkıntı yok yok. Ani fren yaparsam kendime zarar veririm. Ben ne zaman itlik yaparsam itlik buluyorum, o yüzden gerek yok.
Hı.
Oğlum yanlışlıkla gaza basacağım, frene basmam lazım.
Ona
Lastiğim patladı lan. Bu arada çok oturaklı araba.
Evet.
Arada sana bakalım. İyi aramız varmış ya, sıkıntı yok. Aa!
yirmi beş metre de.
Bir şey yok, bir şey yok, devam et. Gel gel.
O o ara çabuk kapanır ben diyeyim.
<laughs> otuz oldu. otuz bir. otuz iki. Kapanmıyor, kapanmıyor. Artıyor, artıyor. Nasıl lan?
Artıyor ama aynı yerde ben de hızlanacağım.
Çok iyi. Hızlanmayacaksın. Hızlanmak yok. Hadi bakalım.
Bazı yerler çok düz.
Bu arada bayağı hızımı aldım. Ya evet, bazı yerler çok düz.
A a.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Uçtun mu, uçtun mu?
Patladım.
<laughs>
Ben Racing Line gitmeye çalıştım. O yüzden patladım.
Ee, sıkıntı yok kardeşim, ben devam ediyorum.
Racing Line. Yok yok hayır gel. Tamam kazandın gel gel.
Hoppa. Kazandım zaten, patladım. O zaman skor belirliyoruz.
Gel.
beşe kadar mı? üçe kadar mı?
Şimdilik üç sararsa beş. Yani ben kaybedersem beş aslında o da.
Tamam.
<chuckles>
Hadi bakalım. Tamam. bir sıfır geçiyorum o zaman. üç, iki, bir bastım. Piçlik var dedim. Ee, ben kazandım.
Ama sen ilerlemiyorsun kral.
Ben kazandım.
Hayır ilerlemiyorsun.
Önde ben varım. Önde ilerleyemiyorum senin yüzünden.
İlerlemiyorsun. İlerlemiyorsun. Benim ilerlememi engelledin. Ha.
Ah.
Kır sağa kır sağa kır tamam. Aha.
Aha. Gelebiliyor musun? Senin sağ geldiyse.
Geldim. Ne yaptım?
Ne yaptın?
Ne yaptım biliyor musun? Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Sol tekerim taştaydı.
Tamam.
Sola kırdım direksiyonu. Arabanın kafasını ittirdi taştan. Öyle düzelttim.
Vay anasını.
Taşla, direksiyonla it
Tamam. Sıkıntı yok. Eğer ben patlamazsam şu an birinciyim. Sıkıntı yok.
Ya o da çok düşük ihtimal olduğu için sorun yok abi.
Hadi. Ya tabii tabii. Biraz önce gördük, uçurumdan aşağı uçtum kardeşim.
Geliyorum abi. O nasip diyor şans.
Aynen aynen.
Şans. Ben şeyden dolayı patladım az önce. Frene basamayacağım gibi hissettim. Hiç basmam yasakmış gibi hissettim.
Ben de son anda bastım, durmayacak herhalde falan diye düşündüm ama oturaklı olduğu için araba durdu. Oo tamam. Her türlü geçtim ben seni.
Abicim bu kadar emin konuşma diyorum sana ya. Geliyorum bekle.
Ben emin değilim oğlum. Çapın ben.
Emin ben ben çapın emin kimim?
Emin kim oğlum?
Ben en büyük silahımı çıkardım da.
Aynen. Getir getir.
Haberin yok.
Yine aynı hatayı yaptım var ya. Neyse ama sıkıntı yok. Devam.
Onunun ıı. Öyle bir uçmak olamaz.
Ne oldu, patladı mı?
Hayır, aramızda seksen beş metre var onu diyeyim de.
Nasıl lan? Yüz küsürdü. Ne yaptın?
Yüz küsürdü. Az fren yaptım. Uçtum bir kere ama. Ananın ki. <chuckles> Abi. <chuckles> <chuckles> Evet aksım yamuldu.
<laughs> Bir daha uçtum ben, sen belli. Aa ne? Tamponumu aldın. Tamponumu aldın.
Tamponu da aldık.
Ya ben ne oldu biliyor musun?
<chuckles>
Ben aşağı uçtum gibi duydum ya. Heh, şu an uçtum, tamam.
Yanlış duydun abi. Bak ben fren az yapıyorum. Bu hata. Yes.
Yenilmeye hazır mısın yine? iki sıfır ya şu an.
Hayır. üçte sen yenersen ben beşe uzatmayı teklif ederim.
Uyanık çıktın lan sen.
bir başla. Tamam, piçlik yapmayacağım ilk başta. Oğlum bu araba benimki hızlı ama neyse.
Ne yap?
Ben tamponumu aldın oğlum. Sıkıntı yok ama ben yine hızlıyım, yine hızlıyım. Bu arada büyük ihtimalle yerim iyi.
Senin yerin mi iyi acaba?
Şöyle etrafımı görmem lazım.
Ayağım frende, öyle söyleyeyim. Sen yolun ortasına merdiven mi koydun?
<laughs> Merdiven değil o. Gitti.
<chuckles> Altıma sıçtım biliyor musun?
<laughs>
Sıfır geçtim. Ne olduğunu anlam veremedim.
Sıfır mı geçtin?
Sıfıra sıfır geçtim. Yanımdan bir dedi gitti.
<laughs> Tam ortaya koydum, belki girersin sandım da.
Çok korktum.
Bu arada bende girdin gibi gözüktü ha.
Vallahi giriyordum.
Sürükledim bir süre sonra koptu.
Yok. Bende girmedi de giriyordum.
Burası orası değilmiş ya. Niye yavaşladın ki çapın ya?
<chuckles>
Yanlış yerde yavaş. Konuşamadım da. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Sana da
<chuckles> Korna çalıyor bir de. Al sana hadi.
su var lan burada.
Hı. Popo dağıldı.
Hoppala.
Allah.
Aha taklatıyor, taklatıyor.
Abi Atmadım, atmadım. Atıyordum.
Sıkıntı yok. Hop, benim de popo dağılıyordu.
O! O sertmiş.
Çok fazla arkama bakmamam lazım. Aa, lastiğim patlamış.
Arkana bakmaya gerek kalmayacak abi. Ananı avradını.
<laughs> İyi zamanlama değil mi?
<chuckles> Altıma sıçtım.
Anlık seni geçittirdim böyle. Sonradan fren basma sebebim buydu aynen.
Ben de gaza geldim. Gaza geldim koyuyordum. Ama o kadar korktum ki.
Çok iyi. Buradan seri bir şekilde dönebilirsem. Oo, çok iyi oturuyor oğlum. Bu arabayı çok sevdim lan ben. Bayağı iyi oturuyor.
Ben de.
Kaymıyor yani. Başka araba olsa şimdiye duvara girmiştim.
Ama üç ton araba. Ananı avradı. üç ton araba.
Ne oldu, patladın mı? üç geliyor mu üç?
Kapım ağaca çarptı.
üç geliyor mu? Benzin alayım mı acaba ya sen gelene kadar?
Yok. üç, üç gelir mi? Iıı, çok komik.
Ne kadar komik.
Ne oldu ya, artistik yapıyordun hep seni yenerim yenerim falan ayakları.
Iıı, çok Çok kırıcısın.
Oğlum yüz otuz metre var aramızda be kardeşim ve artacak bu bak biraz sonra.
Hani abi biraz centilmen ol. Azıcık centilmen ol.
Daha ne olayım oğlum? Fren bastım lan senin yanına gelmek için, öyle düşün.
<unintelligible> Evet de
Ee, evet de.
Kötü kötü niyetli bir frendi o.
Olabilir, sonuçta fren bastım. Sen de bassaydın öndeydin şu an. Şu an kırkla gidiyorum, yetişirsin herhalde.
Ya
otuzla gidiyor.
saygım olmasa ben de sana basacağım şimdi diyeceğim de saygım var. <chuckles> Şaka yaptım.
<laughs>
<chuckles> Şey demen lazımdı burada. Götün yiyorsa gel. Hadi.
Gelemem ki zaten oğlum, dememe gerek yok. Artık bu saatten sonra hayatta gelemezsin.
Kırıldım bak.
En aşağıda görüşürüz kardeşim.
Gelirim bir bir kaza yapmana bakar.
O da sağ olursan.
Valla sol olur.
İmkanı yok çünkü sen o kadar çok geridesin ki slow gidiyorum artık. elli ile falan gidiyorum. Ve arada ya o kadar da sıkıntılı.
<unintelligible>
Aa, yaklaşıyorum bu arada ha. Gördüm seni arkadan.
<chuckles> Bakmasana. Bak önüne bak, işine bak, bakma buraya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben her türlü aldım.
Hayır hayır, yaklaştığımı görme.
He öyleli. Bakacağım aga. Niye bakmayayım?
<chuckles> Oha! yüz seksen metre oldu bir anda.
Biraz sonra gör. Sen de hızlanacaksın.
Ben risk alacağım.
Risk alacaksın mı?
Burayı frensiz. Risk alacağım. Burayı frensiz dönme.
He.
Oha döndüm lan.
Viraj haricinde dönülmüyor. Denedim ben.
Evet de. Ben patladım kral.
Patladın mı?
Hı. Dönüşün sonundaki çukura girdim.
Aga be. O zaman üç.
Ha gidiyor lan. Gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor mu?
Dur.
Ya beni durdurdun.
Gidiyor vallahi. Belki kandırıkçılık yaptım.
İyi de saylanmaz ki bu.
Belki say- saylanır.
Patladım, patladım dedin oğlum, oyunu bitirdin.
Belki kandırık. Abicim. Tamam ben bitirmedim. Ben yenildiğimi kabul ediyorum demedim. Abicim Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Öptüm.
Tamam birazdan görüşürüz.
Anana <chuckles>
Aa bak patladın. Bekle birazdan bekle.
Lastiğim patladı.
Zaten patlaktı.
Dönmüyor. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor. <chuckles>
Ne oldu kardeş?
Lan.
Haksız girdin önüme. Bak neler oldu, gördün mü?
Ya abi. Tamam da karma bu kadar hızlı gelen bir şey olmamalı.
Ee kardeşim o kadar durdurdun. Araba yanlamıyor bile el freniyle.
Lan ya. Hak Hileyle bile hileyle bile kazanamadım.
Ee kardeşim bu işte hile olmaz.
Patron beş diyelim ya. beş diyelim.
beş diyelim. Ne oluyor lan, korktum, Siri konuşuyor. Ne diyorsun oğlum, ben sana bir şey demiyorum lan. Ödüm patladı ha. Dedim ne alaka kadın sesi geliyor evden.
Kur'an çarpsın de dedim. <chuckles> Problem kadın sesi olması yani. Bir insanın olması değil.
<laughs> Neyse tamam.
<chuckles> Ulan.
Hadi başlıyoruz. üç, iki, bir başla.
Peki. Kaçtan kaç olduk şimdi? Sen üçe bir mi?
Ne?
Aynen. üçe bir şu an.
bir mi? Ha evet, ilk başta ben yenildim.
üç.
Doğru. üçe bir.
Adama bak. Ulan üç sayın var. Utan utan. Bir tanesini kabul etmiyor. üçe iki lan.
Hayır oğlum, unuttum onu. üçe iki değil.
Bu arada ben şu an şunu şu an şunu fark ettim. Böyle yarışlar yaptığımızda ben patladım diye seni kandıracağım. O yüzden şu kuralı net koyalım.
Ama o saçma. Ha, kabul ediyorsun yenilmeyi mi?
Değil, değil. Heh, ben kabul ettim yenildiği koyalım.
Tamam. Tamam o zaman.
Çünkü çok güzel itlikmiş biliyor musun?
Ama orada haksızlık yaptın ki.
Bayıldım. Ya ne fark eder? Kazandın işte ya. Kazanmasan tamam haklısın. Söyle de. Kazandın.
Hayır, orada sen kaza yapmasaydın, lastiğin patlamasaydı ekstradan devam edecektin ve yenseydin yendim diyecektin.
Evet ya yendim demeyecektim, ısrar edecektim. Yendim yendim diye kabul etseydin edecektin, etmeseydin yine sen yenecektin.
Tamam, her türlü o zaman bana sayacaktı.
İnsanlar
Çünkü saçmaydı yani.
Hayır ama sen o kadar ısrar eden bir adam değilsin. Bu kadar şey yapmıyorsun.
He, onu kullandın yani.
Ee, hı hı, sen şey tartışınca tamam kardeşim sus yeter ki deyip tamam diyorsun.
Doğru.
Ona güvenerek. <chuckles> Bir de açık sözlüyüm ya dümdüz.
Vay şerefsiz ya. Kapım mapım dağıldı.
Oha o nasıl uçuş kral?
Neyse sıkıntı yok ama.
Vallahi gördüm seni. Araba götü başı dağıttı gördüm.
Sen de iyi geliyorsun bu arada ha. Oha geçiyorsun hem de.
E, tabii.
Nasıl ya?
Ben az fren yaptım.
Ben hiç yapmadım neredeyse. O yüzden paramparçayım.
Ben az yaptım.
Nasıl ya? Hile, hile.
Yerinde yaptım. Hile değil kral. Dur seni hızlandırayım.
Evet, bu tarz challenge'ların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Like atın biraz. Like. Aha, arkadan tosturuyor bana. Ben düşmedim. <laughs>
Ama ben de geçemedim. Ben şu an senden öndeyim.
Yenildiğini kabul et kardeşim.
<chuckles> Hayır, ben senden öndeyim.
Ben düşmedim bu arada. Ben ama yoldayım.
Ben öndeyim.
Sen kaybettin.
Kralım, kralım.
Düşmek kaybetmek demek kardeşim.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Düşmek kaybetmek demek değil.
Ya düşmek kaybetmek.
Hayır.
Yoldan çıktın sen.
Lan hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben senin önünde miyim?
Direkt bak. Direkt kardeşim. Şu an yoldan çıktığın için sen iptalsin.
Kral hayır. Hayır. Kabul etmiyorum.
Artık diskalifiye yedin kardeşim.
Kabul et Hayır, kabul et Hayır, etmiyorum lan.
Edeceksin, öyle bir şey yok.
Bir dakika, hey, hey. En uzağa giden kazanır demedik mi?
Hayır, o alana giden ilk başta kazanır dedik.
Hayır. Tamam, alana giden ya da hayır, mor.
Şu an sen tamam gidemedin ama gidemedin, mort oldun şu an.
Evet.
Benim arabam sağlam ve yoldayım ben.
Kral hayır. Ben ben se neresi sağlam?
Ben yoldayım. Benim arabam ya sağlam dediğim gider yani, gideri var benim arabanın.
Ben senin önünde Ben E, gitsin.
Sadece yoldayım. Oğlum sen düştün düştün iptal oldun sen.
Gitsin. Ya kardeşim bir dakika, bir dakika. Arabam gider diyorsun lan dur.
Öldün, ex oldun ex.
Arabam gider ve seni geçer diyorsun. Gitsin araba, beni geçsin haklısın. Ben senden öndeyim şu an. C T R L ile çekme.
Değil işte, değil. C T R L değil.
Arabayı C T R L ile Gördün mü?
Bak bak C T R L değil. İki elim burada. Video var. Yokuş aşağı azıcık veriyorum.
Tamam. Ben sen ben senden öndeyim.
Direksiyonu. Hop, geliyorum yanına.
Bak düştün, beni geçtin. Düştün, beni geçtin haklısın. Sıçtık kesin geçecek ama.
Geçtim bu arada. Alana daha yakınım.
Geçemedin daha
Daha aşağıdayım. Daha aşağıdayım oğlum.
Alana daha yakın ama o zaman gel bunu saymıyorum.
Ben ben genel olarak saymıyorum. Hayır, senin yendiğini saymıyorum.
Bunu say.
Benim yendiğimi sayıyorum. Çünkü aga hayır.
Hayır saymıyorum. Ben de saymıyorum. Ben de saymıyorum. Tamam sen saymıyorsun, ben de saymıyorum.
Ya aga genel olarak ben kazandım. Sen yoldan uçtun.
Ben hayır, hayır.
Uçan kaybeder kardeşim.
Ben senden önde. Hani abi sen demedin mi az önce uçmak var. Yolun yanında rampalar var. Uçan ka- Aha çok iyi tez buldum.
Hayır lan.
Sıçtı.
Bir şey diyeyim mi? Hayır, o değil.
Sus sus. Hey, bir dakika.
Eğer uçarsan, o alandaysan kazandın. Eğer alana gitmediysen bitti.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Araban kullanılmaz hâlde ve alandasın.
Ne?
Kabul etmiyorum.
Kendini mi dövdüreceksin lan it?
Tamam, bundan sonra
<chuckles> Ben <chuckles> haklıyım bir dakika. Hey, hey. Ben haklıyım. Önce kabul et. Ulan
Delirttin lan beni!
üç birsin. Utan ya. Kabul et.
hayır oğlum, yendim ya, bitti. Kardeşim bitti yani.
Hayır, yani ben saymayalım diyorum.
Hayır, yorumlarda da tartışalım. Ben mi yendim? Ben mi haklıyım?
Hayır.
Lozi mi haklı? Hadi. O zaman üç, iki, bir, başla.
Tamam ha. Ben sana senin yaptığın kadar kötülük yapmayacağım. Hatırlarsan bir şey, su sudan kaçış oyunumuzda beni kurtarıp birinci olduğum bir an vardı.
İnşallah göreceğiz. Evet, bayağı sıkıntıymış. Dur, yardım ediyorum, yardım ediyorum, yardım ediyorum. Oluyor mu? Hayda, geçmiş olsun kardeşim.
Git git beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Hayır, çıkamıyorum, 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 su geldi.
Dört çeker, dört çeker, dört çeker, dört çeker, dört çeker, dört
<laughs>
Yine de sen benim sözüme çok güvenme.
Yok, ben kendime şey yaparım.
<chuckles>
Sıkıntı yok.
Sen yine de dikkat et. Kurduğun tuzağı da lütfen unutma.
Oha abi bu gaddarlık artık.
Ne gaddarlığı oğlum, bir şey yapmadım ki. Hops, burada da var tuzak. Tamam. Sıkıntı yok.
Benim ama aksım yamuldu şimdi.
Biraz daha aksım mı yamuldu?
Araba.
Ben bilmem oğlum. Tuzağın olduğunu biliyordun sonuçta. Ayıp lan.
Doğru.
Duramadım.
Doğru. <laughs> Yuay.
<laughs> Sıkıntı değil. Hızlı gitmek önemli değil. En önemli olan sağlam gitmek kardeşim. Motorumda bir şey yok.
Yokuş azaldığı yerler de var. Yokuşun azaldığı yerler de var.
Aksımda bir şey yok. Var da çok ileride. Umarım geçeriz. Sıkıntı yok. Geliyor. Sen bu arada benden hızlı gidiyorsun ha. Büyük ihtimalle he, o doğru.
Bana vurduğun için hızlandım. Teşekkür ederim.
O da var. Bir yandan da benim lastiklerde de sıkıntı olabilir. Yamukluk falan.
Ön lastiğin patlak olabilir.
Yok yok, patlak değil şu an. Hala hızlısın ya. Hop, çukuru unuttuk. Tamam. Of, güzel geçtim. Ne oldu lan, patladın mı?
Hayır. Sadece uçarak
Az kalsın ben patlıyordum ama. Ben de uçarak gidiyordum yan yan. Ha, yaklaştım.
diyordum.
Aa,
Yaklaştın da burada uzaklaşacaksın yani.
şaka gibi ya.
Aha.
Dönüyor. Gidiyorum, dur dur, geliyor geliyor.
Vay.
Hadi geç. Geçmedi. Ah be, inceden kaybettik ya.
Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum. Hareket etmiyor çünkü. Öf ya.
Tamam.
Aa.
<chuckles>
O zaman üç, iki, bir başla.
Çok gerginim.
Hop.
Çok gerginim.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamponunu aldım birazcık.
<giggles> Korkuyorum.
Tuzağı unutma, tuzağı unutma.
Bu saatten sonra fark ederse kahrolayım. Senin bir dakika değişin o yüzden değil mi?
Çer... Evet. O yüzden durdurdum anlık. Yeah. Aldın mı o tuzağı? Aldın sanki. <laughs> Ah be, kurtardı kendini.
Yok lastiğime girdi.
Tamam, sıkıntı yok. Geçiyorum ben. Geçtim. Oh.
Benim direkt lastiğime girdi ama ya.
E, yapacak bir şey yok. Tuzağa dikkat et dedim, uyardım da yani. Ben mi kazandım?
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Hı hı ne? Ediyorum, kabul ediyorum de.
Ediyorum da direkt lastiğime saplandı.
<laughs>
Hani vurup hasar da almadım. Direkt bunun yüzünden durmuş oldum.
Ağlama hadi oyna.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna mı geliyoruz o zaman? Motoru bir çalıştıralım. Nerede çalıştırma tuşu?
Geleyim ben senin yanına geri geri. Abi challenge daha buldum. Bir sonraki videoda anladınız hangi challenge olduğunu. Anlam... Lan böcek geldi ayağıma. Neyse. Challenge'ı anlayanlar yorumda belirtsin. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Yenilince bir sustun sen bir. Şeyler oldu. <laughs>
Adil değildi o yüzden.
Adil değil miydi?
Sen koyduğun yeri de biliyordun ya, ona göre pozisyon alabilirdim. Ben bilmiyordum.
Hayır oğlum, koymadım bu arada. Yani şey yenilemedim.
Lastiğime
En son çarptığımız gibi duruyordu. He kardeşim, ben yolda hiçbir şey yok demedim.
Bana benim içim rahat etmedi yani, onu söyleyeyim.
Ne demek? Benim de içim rahat etmedi ki. Ben orada ekstradan puanımı kaybettim senin yüzünden. Neyse tamam, tartışmayalım artık, yeter.
Hayır, orada ben tartışmada tartışmada haklıydım.
Tamam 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 haklısın haklısın tamam. Hadi kendine iyi bak. Hoşça kal, bay bay.
<unintelligible>